Sadece bu 4 battı çıktı değil, 14 kilometrelik mesafe içinde genel çözümleri de buna ilave edeceklerini ifade ettiler. Bu müjde için kendilerine teşekkür ediyoruz.
AK Parti Bolu Belediye Başkan Adayı Muhammed Emin Demirkol, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'nun ilimizdeki temaslarına ilişkin açıklamada bulundu.
Oradan bir otoban çıkışıyla şehre.
Bakan Uraloğlu geçtiğimiz günlerde Bolu'ya geldi. Demirkol, battı çıktılar talebini yerinde gördüğünü anlattı. Bakan Uraloğlu'nun en önemli battı çıktıların organize sanayi, sanayi, Gölyüzü ve üniversite kavşağında olduğunu aktardı.
Daha öncesinde bizim talep ettiğimiz, projelerimizde de yazmış olduğumuz 101 projeyle Türkiye Yüzyılında Bolu bir adım önde mottosuyla yazmış olduğumuz en önemli projelerimizden bir tanesi olan battı çıktılarımızın talebini de yerinde gördüler. Orası için daha öncesinde vermiş oldukları talimat çerçevesinde sayaçlar koyulmuştu. Bu 14 kilometrelik yol güzergahı içerisinde 12 tane kavşağımız var. Bunların 8'i sinyalize. Onunla ilgili araç yoğunluğunu da sayaçlar vasıtasıyla Genel Müdürümüz Sayın Bakanımıza brief ettiler. Ve orada da bu talebimizin ne kadar yerinde olduğu Sayın Bakanımız tarafından ve bunun Bolu'nun çok önemli bir ihtiyacı olduğu ifade edilmiş oldu. Biliyorsunuz 4 tane battı çıktı bizim projelerimiz arasında vardı. Bunlardan bir tanesi organize sanayi, bir sanayi kavşağı, bir gölyüzü, bir de üniversite kavşağı olmak üzere 4 adet battı çıktı sözümüzü biz projelerimizde vermiştik. Sayın Bakanımız da bunların yapılacağının sözünü verdi. Çalışmalarının başlandığını, sadece bu 4 battı çıktı değil, 14 kilometrelik mesafe içinde genel çözümleri de buna ilave edeceklerini ifade ettiler. Bu müjde için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Demirkol, Anadolu Otoyolu'ndan geçen ağır tonajlı tırların şehre girmeden sanayi bölgesine rahatça ulaştırmaları konusunda talepte bulunduklarına da değindi.
Diğer talebimiz tabii ki bizim otobandan özellikle bizim ıslah organize olarak belirlediğimiz Arçelik ve yan sanayilerin de olduğu büyük kalabalık alan içerisinde oradan bir otoban çıkışıyla şehre ağır tonajlı tırların rahatça şehir içine girmeden o bölgeye girip çıkmalarıydı. O noktada da kendilerinin bununla ilgili bir çalışmanın tamamlanma sözünü almış olduk. Ve orada modern bir tır parkı talebimiz de yine projelerimiz arasında vardı. Modern tır parkı sözümüzü de almış olduk.
Demirkol, belediye başkanı seçilmesi durumunda projelerinden hızlı ve güzel şekilde yürümesi için gayret göstereceklerinden de bahsetti.
İnşallah seçimden sonra da bu projelerin en hızlı, en güzel şekilde yürümesi noktasında vatandaşımız belediye başkanı olarak takdir ederse birebir takiple hızlıca çözümlenmesi noktasında gayret göstereceğiz. Ve bu Bolu'nun heyecanını sadece Bolu diyerek Bolu adına paylaşmış olduğumuz samimiyetle birlikte heyecanımıza ortak oldukları için çok teşekkür ediyorum.
İl Sağlık Müdürlüğü görevindeyken vatandaşlara kapısının ve telefonlarının 24 saat açık olduğunu vurgulayan Demirkol, 31 Mart'ta Bolu'nun kazanacağı sonuçtan emin konuştu.
Aday adaylığı sürecinde başlayan, daha sonrasında aday olmamızla beraber gönüllerimizle, teşkilatımızla, vatandaşlarımızla samimiyetle kucaklaşarak bir süreç yürüttük. Huzurla güven, proje ve yatırım dörtlüsünün Bolu'nun en önemli ihtiyacı olduğunu ifade ettik. 8 yıl boyunca İl Sağlık Müdürlüğü'nde yapmış olduklarımız, vatandaşımıza 7/24 kapımızın, telefonlarımızın açık olduğu bir dönemi hep beraber yaşadık. Ben tüm vatandaşlarımızın samimiyetle kucaklaştıkları, bizi de kucakladıkları bu süreç içerisinde gidişatı, seçim sonucunu çok olumlu görüyorum.